Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Selamun efendim.
Çıktık evden. Erkenden çıktık arkadaşlar. Bugün hemen buranın oyun grubu var. Ve bugün kilit taşımız döşenecek inşallah.
Evet. Ah.
Yapılacak. Gerçi şu an elektrikler gitmiş. İlk kez başımıza geldi değil mi?
Hey ya.
Ama neyse ki işe başlayabildiler yine arkadaşlar.
Kilit taşını etkileyen bir şey yok ya. Onlar elektriğe ihtiyacı yok.
Aynen. Kilit taşı şimdi güzelce döşenecek. Size de göstereceğim. İstediğimiz bir model vardı. Onu yapacaklar inşallah. Böyle 2-3 renkli bir şey istemedik açıkçası. Sade tek renk, antrasitimsi, siyahımsı olsun istedik.
Aynen.
Şimdi hemen bir gidip bakacağız. Burak bir tekrar konuşacak. Böyle şeylerde hep başta durmak gerekiyor. Sonrasında hemen burayı oyun grubuna götüreceğiz arkadaşlar. Bugün profillerimiz... Ne oluyor? <laughs> Ödüm koptu. Bugün profillerimiz gelecek. Dün de evimizin iç dış boyası tekrar yapıldı. Biliyorsunuz bayağı bir çamur, toprak vesaire olmuştu. Tertemiz oldu. Mis gibi oldu arkadaşlar. Öyle şimdi çok fazla uzatmayayım. Biz hemen gidelim bakalım. Sonra hemen burayı oyun grubuna bırakalım. Kolay gelsin ya.
Sağ ol Sultanım, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Evet arkadaşlar biz geldik. Kilit taşı için şöyle şimdi kum dökülüyor.
Evet.
Naylon gelecek mi buna?
Ha, gelecek üstüne canım.
Ha, üstüne naylon gelecek.
Onun üstüne naylon, üstüne taş geliyor.
Bunu takipçi de söylemişti hani şey olmasın diye.
Aha. Bak.
Arasında ot falan çıkmasın diye.
Onun üstüne naylon geliyor, üstüne taşlar gelip makineyle eziliyor. Şu makine var ya.
Oo, hadi bakalım. Evet hadi bakalım. Şurası full kilit taşı olacak. O merdivenin oraya kadar kilit taşı olacak arkadaşlar bu şekilde. Burak da burada bir şeyler yapıyor.
Aynen, şu kabloları sağlam alayım ki sıkıntı çıkmasın bize ileride.
Bir şey olmasın değil mi? Aynen. Şunu. <laughs> Bu arada aynen biz bunun için geldik. Sonra hemen burayı oyun grubuna götüreceğiz.
Oyun grubuna gideceğiz.
Öyle. Bugün biter burası değil mi?
Hadi. Ha, burası bugün bitiyor canım Allah'ın izniyle.
İnşallah. Aynen. Hadi bakalım. Bu arada size çekmiştim. Kilit taşımız şöyle antrasit arkadaşlar. Yani şu yanlar değil de şu üst tarafı kullanılacak. Siyahımsı duruyor zaten görüyorsunuz. Bu taraf kullanılacak. Sadece bu renk seçtik. Yani böyle açık gri falan istemedik. Sadece böyle tek renk şeklinde dizilecek. Dizilme şeklini de sizinle paylaşırım bittikten sonra. Öyle.
Gençler biz oyun grubundan aldık Eymen Buğra'mı, yine eve geldik.
Biz keyfimizi yaptık arkadaşlar, zaten biraz çektim sizlere.
Aynen öyle.
Şimdi de geldik şu şöyle arkadaşlar, kaç arkadaş şey dedi ya ama mutfak dolaplarını sunta değil, şöyle söyleyeyim, raflar sunta arkadaşlar ama genel olarak bütün mutfak dolaplarında
Evet bakın bizim mutfak dolabımızın malzemesi aslında şu medefe ve bembeyaz.
aynen.
İç taraflar, çekmeceler, şu yanlar sunta olabilir ama buralar ve gelecek kapakların hepsi medefe.
Yani kısacası gözüken her yer seçtiğimiz malzemeden olacak. Hatta ekstradan şu kısımlar da böyle, çünkü şuraya kapak gelecek ve buralar gözüküyor.
Aynen öyle. Evet.
Yani normal aslında budur, bilmiyorum. Benim şu anki mutfağımda da dolabın içindeki raf sunta olur.
Yok, genelde hepsi öyle olur. İskeletler, arka taraflar sunta olur. Ön taraflar kapaklar. İşte mesela eğer balon kapak yapıyorsanız böyle bu kısımlarda şey olur. Medefe istediğiniz şey de olur.
Aynen.
Yani sunta isterseniz yine sunta olur yani.
Bizim MDF'lerde şöyle şey var.
Evet. Muşamba mı <laughs> artık neyse Beyza Hanım onları çıkarıyor.
Ay gözükmüyor arkadaşlar, yani o kadar hani şey daha zor görüyorum.
Evet. Şurayı da göstereyim. Gençler şuraya bakın. Adanın tam üstüne göre ayarladık. Zaten ortada çıkıntı vardı kablo. Şu iki tarafa daha çektiriyoruz. Onların bağlantıları yapılacak. Ondan sonra buraya avizelerimiz gelecek. He? Oo.
Ay çok güzel.
Dur merdiveni yana çekelim de. Şöyle. Bu arada kilit taşımız yarıya kadar gelmiş. Onu da göstereyim size. Çocuklar uyuyor bu arada. Bakın şöyle. Şu kadar kalmış daha. Hayırlısı bakalım. Ben de şu yavaştan çöpleri toparlamaya başlayayım. Evimiz böyle biraz mis dursun. Sonra temizlik şirketi gelince de zaten güzel güzel temizlenecek.
Çek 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 çek.
Evet, burada ekleme var. Şu altında da olmuyor.
Aynen. Yok orada yok.
Yok.
Ortalarda yok. Sadece o kenarlarda var.
Buralarda niye yok ya?
Yokmuş gibi duruyor değil mi?
Buralarda niye yok? Ben onu anlamadım.
Belki çıkarmıştır İsa abi.
Ha.
Çünkü oraya silikon falan bir şeyler yapmış.
Bunlar var ya, çıkmasa bile olur. Öyle bir yapışmış ki sanki
Yokmuş gibi değil mi? Ama biz yine çıkaralım ya.
yokmuş gibi.
Evet arkadaşlar, bakın kilit taşları, son minnacık bir bölme kaldı, bitiyor inşallah. Bu arada 0'a 0 geldi. Bunlar böyle bir de böyle suyla falan temizlenince iyice güzel olacak. Tamamen antrasit aslında ama kimisi tozlu falan. Bunlar da antrasit, biliyorsunuz şu an tozdan bayağı beyaz duruyor. Çok çok güzel olacak. Bir de bugün aslında tam şuraya profiller gelecekti. Böyle antrasit demirler arkadaşlar. Böyle 6 tane demir olacak. Hani daha hoş görünür diye düşündük. Öyle bir şey yapalım dedik. Aslında bugün gelecekti ama bizim elektriğimiz kesik olunca abiye dedik, abi sen diğer işlerini hallet. Yarın gelecek inşallah. Oraya da onlar gelecek. Burası da gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim size. Bayağı hoş oldu. Hadi bakın bir de uzaktan göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın kilit taşımız bu şekilde duruyor. Dediğim gibi biz farklı bir renk ekstradan istemedik. Böyle yıkanınca tamamen güzel bir antrasit olacak. Burası da aynı şekilde çok çok hoş gözükecek. Şurada profiller olacak. Yani antrasit kotamızı doldurmuş olacağız. Şurada antrasit ayakkabılık falan olacak arkadaşlar. Bu şekilde bayağı güzel duruyor.
Benim kızım oynamayı çok seviyor bahçede. Eve soktum. Nasıl ağlıyor? Beni dışarı çıkarın. Dışarısı da çok sıcak. Ama gölge daha iyi. Gölgede oturuyoruz kızımla. Eymen Buğra annesiyle beraber evdeler. Onlar evi geziyorlar, takılıyorlar. Öyle. Bakalım. Ne oldu kızım? O ne? O ne? Allah Allah. Toprak. Toprak, evet. Eymen Buğra sen ne yapıyorsun? Oh.
Mihra, ne yapıyorsun sen? Evet arkadaşlar, abilerin işlerini bitirmesine çok az kaldı. Biz de evde takılıyoruz. Bugünümüz burada geçti. Sadece bir oyun grubuna gittik geldik.
He? Oh gitti. Burası da full çim olacak arkadaşlar. Bir tane bahçıvanla konuşuyoruz şu anda. Efendim annem. Buraya birazcık daha toprak atılacak. Şurayla çok eşleşsin diye. Yemyeşil çim yapacağız her yeri. Ağaçlarımızı da yakın zamanda alacağız. Belki bu hafta bile alabiliriz yani. Ağaçlarımızı dikebiliriz. Ama geri her yer çim olacak. Bir de çiçekler düşünüyoruz belli bölgelere ama ilk önce bir çim yapalım dedik. Değil mi annem? Hadi çık bakalım merdivenlere. Temizliğimize de az kaldı arkadaşlar. Evimiz temizlenecek. He? Mihroş. Burayı da böyle bekleyeceğiz yani hani çim çıkmasını ama en azından bir ekilirse elbet çıkar diye düşünüyoruz. Hadi bakalım. Eymen sen ne yapıyorsun?
Yani çok seviyorum. Sonra da makyaj yapacağım.
Matkap yapacaksın. Korkmam gerekiyor mu?
Evet.
<laughs> Yok. <laughs>
Bak bu da makyaj benim.
Evet annem.
Bak bu kocaman olur mu?
Evet, biraz ağır ama güzel değil mi?
Evet, güzel.
Gençler, kilit taşımız bitti. Şu anda kenarlarını şöyle çimento yapıyorlar. Şu önüne yapacaklar. Bu rampaya göre şöyle hafif devam ettirin dedim ki araba böyle rahat rahat çıksın. Bakın bu şekilde şöyle yaya yoluyla beraber gidiyor. Evet.
Canlar biz şimdi yemek yedik, eve geldik, çocukları yatıracağız ve kaşıklık ve kepçeliklerim geldi. Bayıldım, çok güzel geldiler ya. Dolapların yapıldığı gün ben hemen ölçü aldım ve Trendyol'dan sipariş verdim. Açıkçası çok güvenemedim. Aşırı pahalıları vardı. Bu hem uygun fiyatlıydı, bir de istediğiniz ölçüde ücretsiz. Hani mesela siparişi verdikten sonra yazıyorsunuz satıcıya soru sor kısmında kesiyorlar. İşte 4,5 santime kadar kısalttırabiliyorsunuz mesela. Mesela ben şu tarafından birazcık kısalttırmıştım.
Benim bayağı bir alanım var. Yani böyle kaşıklık, kepçelik alanım var. Eşyalarımı inşallah güzel güzel alacak. Direkt ocağın oraya altlı üstü bunlar gelecek. Yan tarafa baharatlarım gelecek. Ona bir baharat standı almıştım hatırlarsınız. Onun altına kepçelik gelecek ve cam kısmındaki kaşıklığa bu gelecek. Orası biraz daha dar. Altına da şunlardan gelecek. Yanında da yer olacak. Oraya da bir şeyler koyacağım. Bu böyle şey için. Eğer birden fazla çatal bıçak takımınız varsa çok az yer kaplıyor. Bunun içine koyabiliyorsunuz. Bu şekilde linkini bırakacağım satıcıya. Gerçekten yani çok teşekkür ederim. Uygun fiyatlı, çok güzel böyle kaliteli satıyor. Şöyle yakından da göstereyim size, bakın. Yani dolabınıza uygun bir şekilde yaptırabilirsiniz. Ayrıyeten şunlar gelmiş arkadaşlar. Bunları biz kapı kulplarına sipariş verdik ki takalım, duvarlara tak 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 vurmasın. Bir de malum çocuklar bazen pat diye açıyor. Bir de şundan aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ama 5 tane diyordu, 6 tane yollamış ve hepsini aynı renk yollamış. Çok mutlu <laughs> oldum. Genelde stokta ne varsa onu yolluyorlar. Ay bir çıkaramadım. Çık yav. Heh. Şöyle bir şey bu arkadaşlar. Bunu bir makinanız, işte mesela kahve makineniz arkasına yapıştırıyorsunuz, yapışkanları var ve fazladan kablolarını doluyorsunuz. Şundan aldım. Fiyatı çok uygundu. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle döndüreyim, yansımayayım. Bu böyle mesela makinenin altına yerleştiriyorsunuz. Oradan oraya böyle şey yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Oradan oraya götürebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde takılmıyor. Ben bunu Moulinex'im için aldım. Smoothie Maker'ım için. Çünkü onun altı vakumlu ve vakumladığında çıkarması da mesela dolaba yerleştiriyorum. Dolaptan çıkarması da <laughs> ayrı dert. Kullanması ayrı dert oluyor. Hani tezgaha bir yapışıyor, yana koyamıyorsun, şuraya koyamıyorsun. Zorluyor bayağı. Onun için aldım bunu. Evet, böyle gıdım gıdım hepsi geliyor. Ertesi günden herkese selamlar. Biz sabah uyandık. Bayağı bir evde miskinlik yaptık arkadaşlar. Bugün yine inşaata bir şeyler geldi. Şu ara farkındayım, sürekli inşaat. Ama yani taşınmamıza çok az kaldı. Bol bol güzel videolar gelecek inşallah. Annemler de gelecek biliyorsunuz ki. Evet, şimdi şöyle, bizim biliyorsunuz cumartesi günü aslında diğer dolaplarımızın kısmı gelmesi gerekiyordu. Yani mutfağımızın yarısı geldi kapaksız. Bir şekilde banyolar da kapaksız geldi. Ve cumartesine kadar diğer dolaplar yetişmesi gerekiyordu. Şimdi bir kısmını daha getirdi abi, cumartesine kadar tamamlayacağını söyledi. Ama hani hepsini bir nakliyede getiremediği için bir kısmını getirdi. Şu an hangisi ne parçası? İnanın hiçbir fikrim yok. Artık hep beraber göreceğiz ama burada böyle Bayağı bir şeyler var. Aa, bak burada. Bu muhtemelen giyinme odasına ait. Dur bakayım. Evet, giyinme odasına ait bu. Bunu bilemedim nereye ait. Ama böyle dolaplar geldi arkadaşlar. Bayağı bir mutlu oldum. En azından yapılıyor, ediliyor. Burası da giyinme odasına ait bakın. O şekilde. Ay hadi bakalım. İnşallah. Yalnız bayağı tozlular. Yani temizlikten önce gelmesi çok çok iyi oldu. Cumartesi günü eğer ki dolaplar falan hani tamamlanırsa pazar günü temizlik arkadaşlar. Yani düşünün, daha bu hafta temizlik yapılacak evde. İnşallah. Bakalım. Yok, onu bırak anne. Onu bırakalım. Hemen geldi, direkt parçalarını alıyor, birleştiriyor. Heh, al matkabını bakalım. Onları bırakalım annem. Hadi elindekilerle. Hadi bakalım. Aferin. Siz ne yapıyorsunuz? Bahçe keyfi mi yapıyorsunuz ya?
Oynuyoruz yavrularımla. Annesi. Heh.
Bana benim bir çekim var.
Neyin var?
Benim bir çekim var.
Annesi bak bakalım neymiş o.
Geldim geldim.
Mihra gel kızım gel.
Aha, geldim annem. <laughs> Bakın burada da bir şeyler var. Heh, evet. Mihroş, ne yapıyorsun? Oynuyorlar. Burada bu arada kilit taşımızın üstüne ya şu kenarlara beton yapıldı. Ondan sonra üstüne de şöyle kum gibi bir şey döküldü arkadaşlar. Bu böyle aralarına falan giriyormuş. Şu an böyle durmak zorunda o sebeple. Ama bakalım güzel olacak inşallah. Efendim annem.
Ben gidiyorum bak ben.
Nereye?
Sonra geleceğim, tamam mı?
Tamam, nereye gidiyorsun?
Sonra bir şeyler çıktı. Mutlu bırakmayı
Allah Allah, ben de gelebilir miyim yanında?
Hayır.
Niye?
Sonra geleceğim, tamam mı?
Bence sen hayır diyorsan bir şey vardır. Niye hayır?
Hemen arkadaşım bunu takalım, sonra onu da bunun ucuna takalım.
Eğlenceli mi Mihra?
Çok seviyor, çok.
<laughs> Nasıl mutlu? Nasıl mutlu?
Bak onu buraya takabiliriz mesela.
Ne oldu annem? Ne var orada?
Abi dur.
Kedi mi var?
Şimdi ben yapayım.
<laughs> Ne oldu? Orada köpek var değil mi?
Evet.
Karabaş'ta kocabaş var değil mi? Ne oldu?
Sonra böyle.
Bakalım mı beraber? Bakalım mı köpeklere? Gel bakalım.
Aa kedi şeyini getireyim ben.
Ha olur. Avize şeylerini getir de onları da göstereyim.
Evet, güneşe çıkarmayalım çocukları.
Ehe. Bakın karabaşta kocabaş.
Bekle geliyorum baba.
Oh yayıl. Yayıl babam yayıl. Kedi değil annem, o köpek. Efendim?
Ne? Dur ben geliyorum. Ay, Mihra gel. Gel Mihra. Heh. Efendim. Annem onun pili gerekli ama şu an sen onu çalıştıramazsın annem. Tehlikeli olur. Çalıştırmadan oynuyoruz değil mi annem? Bu arada söylemiştim, evin iç dış boyası yapıldı. Bakın şuradaki bütün o kötü şeyler falan gitti.
Göstereyim mi avize şeyleri?
Ha evet, gel gösterelim. Şimdi arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki adanın üstüne avizelerimiz geliyor.
Evet. Bence bir resim koy buraya.
Aynen, buraya bir resim koyayım. Aslında bunların siyah kablosu vardı.
Bakın şöyle simsiyahtı. Biz bunları gittik şeffaf kablo yaptırdık.
Evet, şöyle bir tane Instagram sayfası var. Aslında biz elektrikçiye götürdüğümüzde çok zor olduğunu söylediler. Siyah kabloydu. Biz beyaza boyamaya çalıştık ama bence aşırı kötü <laughs> duruyordu.
Eymen gel yavrum.
Hani tiftik tiftik duruyordu ve yapamadık da zaten. Sonrasında o sayfaya bir sorduk. Şeffaf kabloyla hallettiler arkadaşlar. Çok mutlu olduk.
Ya normalde bizim avizeciye gitmemiz gerekiyormuş. Biz hiç akıl edemedik.
Aynen
Elektrikçiye gittik.
şeffaf kabloyla tam istediğimiz gibi oldu.
Ya şimdi avizeci abimiz sağ olsun halletti. Hatta çok yardımcı oldu. Kendisi İstanbul'daydı. Bizi Ankara'daki amcasının yerine yolladı.
Aynen, kargoladı falan kabloları.
Aynen sayfanın hatta size ismini bırakalım. İstanbul'dakiler bakabilir oraya. Öyle güzel bir yer yani.
Çok çok güzel.
Güzel bir sayfa.
Yani böyle 3 tane biliyorsunuz ki var burada şu an.
Aynen, bunun buraya fanus gelecek biliyorsunuz. Cam fanus. Bu da şeffaf olması çok güzel oldu böyle.
Aynen. Değil mi? Bence de çok hoş oldu. Bu da bizim kedi şeyimiz arkadaşlar, bakın. Bu şekilde, bu beyaz aslında. Bir takalım bir bakalım nasılmış, değil mi?
Hanım arka taraftan kurtaracak.
Bakalım. Haydi bakalım. Go go go. <laughs> Korkma. Sen de gel cücük Remzi.
Ben diyorum ki bunu buradan küçük vidalarla buraya tutturayım.
Heh.
Arkadan da diğerini tutturayım. Çünkü bunu tutturursam arkadaki boşta kalacak.
Ha.
Yani çıkmaz ama oynama yapabilir. Ona da gerek yok. En iyisi küçük vidayla iki taraftan tutturmak.
Tamam. Tamam. Küçük vida getirelim o zaman.
Bakalım, siz bekleyin.
Evet, kapanımız bu şekilde. Efendim annem.
Baba nereye gidiyor?
Gelecek şimdi annem. Mihra onu yerine koy annem. Bu abilere lazım, onu yerine koy. Teşekkür ederim anneciğim. Gel bakalım. <laughs> Ne dedin? Rica ederim mi? Koy onu yerine. Teşekkür ederim. Rica ederim diyor ki ya yerim. Evet anne. Çok çalkalama. Evet. Aa. Aa.
Bu arada arkadaşlar sürgülü kapılarımızın şeyleri bu şekilde. Bunları tabii silikonla daha yapıştırmamız lazım ama bu şekilde tercih ettik. Annem onu bırak annem. Heh, koy öyle. Tamam, baba onu yapar, tamam. Aferin. Hayır, onu ellemiyorsun. Bırak onu. Tehlikeli. Tehlikeli o annem. Aferin.
Mitra dur kızım.
Almış mı? <laughs> Eymen'in şoku.
Annene ben şuradan bir yapacağım.
Bekle, baba gelsin öyle annem.
Bunu kendime yapacağım.
Evet arkadaşlar, bakın sürgülü kapımızı da halletmiş olduk. Şöyle dediğim gibi kedi tuvalet kısmı bu şekilde. Hiçbir şekilde değmedi. Şöyle göstereyim, buradan da bu şekilde. Şu an Burak iki tarafa doğru kapattı. Bunun ayarları var. Mesela hiçbir şekilde iki tarafa doğru açılmıyor ya da sadece tek yönlü açılıyor ama geri dışarı çıkamıyorlar. Biz iki taraflı açacağız. Hatta şöyle sanırım böyle miydi? Aynen. Bu şekilde hem girebiliyor hem de oradan çıkabiliyor arkadaşlar. Böyle bayağı güzel olacak. Ben şimdi böyle bırakayım. Evet, kedilerimiz için böyle bir şey düşündük. Bence süper bir ürün ya. Vallahi fiyatı da çok uygun da aldığımda. Şimdi hafif artmış ama bence süper oldu.